İnsan unutmuşsa.
Evet. Peki sehiv secdesi e, yani selam vermeden mi yapılır yoksa selam verdikten sonra mı yapılır?
Efendim, Sehiv secdesinin aslında üç şekli var sehiv secdesinin. Bizim mesela bizim yaptığımız genelde Müslüman Ahmediye cemaatinde yaygın olan nedir? Her iki tarafa selam vermeden selam vermeden önce iki sehiv secdesi yapılır, sonra selam verilir. Ama eğer bir insan, çünkü Müslümanlar arasında bu da yaygındır. Eğer bu şekilde görürsek yanlış zannetmeyelim. Her iki tarafa selam verdikten sonra da sehiv secdesi yapılıyor. Veya bir tarafa selam verip de iki sehiv secdesi yaparlar, sonra da öbür tarafa selam verirler. Bu da caizdir yani bunu. Ama bizim biz de biz genelde benim anlattığım şekilde selam hiç vermeden önce secdeye gideriz, iki sehiv secdesi yaparız, sonra iki tarafa selam veririz.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.